Kıymetli dostlar, selam ve sevgiler. Evet, bizler de Anadolu Bozkırı'ndayız. Anadolu Bozkırı tabi yüzyıllarca efendim birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Onlarca medeniyet insanı efendim bu havzadan gelip geçmiş. Evet, şu an İç Anadolu bölgesinin endemik bitkilerindendir. Yani arıcıların en çok sevdiği bitkilerdendir. Keven, geven, akkeven, efendim püskeveni bizim işte İç Anadolu bölgesi dediğimiz havzanın tamamında şöyle güzel de bir endemik bitkidir. Güzel bir çiçek açar, dikenli bir bitkidir. Arıların en çok efendime söyleyeyim işte mevsiminde en çok yoğun rağbet gösterdiği sarı keven dediğimiz efendime söyleyeyim bitkilerden bir tanesidir. Böyle İç Anadolu bölgesinde de özellikle bir zamanlar insanlar bunun havzasını açar. Efendim şöyle ortasından alırlar. Alt tarafında püs yaparlardı. İşte yapıştırma sanayisinde kullanılırdı. Evet, bir zamanlar işte ekmek yaparlar, yufka yaparken tandırlara korlar. Tandırların içine attıkları zaman kuru olduğu için öylesine de muazzam yanar. Ama en çok da arıcıların efendime söyleyeyim şöylesine muazzam da bir çiçeği var. Kıymetli dostlar, şöyle gösterebilir miyiz Livanur Hanım? Evet, şu güzelliğine bir bakar mısınız? Hakikaten muhteşem bir endemik bitkidir. Aynı zamanda polen, propolis, işte arıcıların en çok kullandıkları bütün bitkileri içerisinde bulunan yüksek miktardaki o kuvvetli balları da bu bölgelerden efendime söyleyeyim toplarlar. Buradan seyahat ederler, giderler kıymetli dostlar. Şöyle bir bakar mısınız? Bir zamanlar bu bölgelerde bu kevenlerin alt tarafını açarlar böyle kazmayla. Efendim söyleyeyim birer tane bıçak atarlar. Bıçaktan sonra da bir hafta sonra veya 3-4 gün sonra bunun küçücük böyle kayısıdan çıkan işte sakızı dediğimiz o sakızlar çıkar. O insanlar da onları toplar. Bir zamanlarda efendime söyleyeyim geçim kaynağıydı bu bölgelerde. Evet, sarı keven, geven, efendime söyleyeyim onlarca ismi var ve doğalda bir bitkidir. İç Anadolu bölgesinde de muazzam güzellikteki olandır. Evet, Tomarza Alakuşak Akdere Köyü'nden selam olsun.